Merhaba arkadaşlar, ben Harun.
Ben Yusuf.
Şimdi sizlerle beraber Minecraft Hexxit'e hoş geldiniz.
Evet.
Minecraft Hexxit serisi
Evet.
başlamış bulunmaktadır. Hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca şu yukarıdaki can gösteren şey neden böyle ben bilmiyorum. Kesin oyunun bir hatasından dolayı.
Nasıl bir hata?
Ya
Oo, ben de doğru dürüst oğlum. Anam kaçıyor.
kaç. Hadi bakalım başla. Bir saniye arkadaşlar, bir videoyu durdurmak zorundayım.
Etme beni.
Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Hadi başla ağaç kesmeye.
Ben kesmek istemiyorum.
Sen kimsin kesmiyorsun lan?
Tamam lan.
Gulli.
Sus lan. Tip. Of, ağaç çok güzel lan. Hadi bir balta yapalım. Shift show. Lan bağırma bağırma. Şöyle şöyle. Lan. Videoya devam deme.
Devam devam.
Biz bayağı çekmedik lan videoyu.
Yaklaşık bir ay oldu.
Ha, aynen. En son baktığımda 3 hafta.
Bir saniye dur.
1.
Kolay al zorluğu. Kolay veya normal olsun.
Anormal olamaz mı?
Olamaz.
Uuu, lan. Ver ver ver.
Tamam al al, sakin ol.
Ver. Evet.
Ay ay, baltan ver.
Baltanı almadım.
Yalnız cam man bırakmadım ben de.
Onu almayacaktın. Aa, düşmedi. Ho ho. Lan düştü ne?
Şimdi arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz siz bu kadar zamandır niye video çekmiyorsunuz? Şundan dolayı
Sana. Sana lan sana.
<laughs> arkadaşın abisi
Çiv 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 çiv. Evet.
arkadaşın abisinin sınavları bittiği için abisi kalkmıyor. Onun için neden?
Yok lan, ondan değil. Aa. Canım sıkılıyor.
Can sıkıntısına girmiyor arkadaş.
Evet.
Yalnız Timber Mod çok güzelmiş ha.
Timber değil ki.
Timber Mod.
İyi. Ulan.
Allah. Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü.
Direkt creeper patladı değil mi?
Ya işte bundan tiksiniyorum ben.
Altın Allah'ım.
Tamam bırak lan, onlar benim. Bırak bırak.
Tamam sakin ol. Bak Yusuf yapma bak. Kaşınıyor.
Bak gel lan, gel gel gel. Dur, bende kılıç var ama.
Yapma bak.
Bak arkama, bak arkama. Bir şey yok değil mi? Sen kendi arkana baksana.
Yok. Oo, şekil.
Bende niye yok lan?
Elinde bir şey yoktur galiba.
Kıskandım.
Kıskanç Fadime.
Fadime mi?
<laughs> Şaka şaka.
Nasıl Fadime dersin?
Şaka şaka. Kılıç.
Kalkan.
Kazma.
Kürek.
Küreye gerek yok.
Ya oğlum senin... Neyse. Oo! Marble mıydı lan? Neydi onların adı?
Şey, nedir onun ismi?
Marble.
Hayır hayır, mermer.
Berber o.
Yalnız yemek yememiz lazım.
Sen gel, sen gel. Bende yemek var ama zehirlenirsin.
Ya olsun, canımızı doldursun da.
Zehirlenirsin diyorum, canımız olsun mu diyorsun?
O da doğru.
Yani doğruların adamıyım ben.
Marble'la kazma yapmaya çalışan ilk ben.
Demir buldum. Buldum. 5. 5.
5-5.
Lan gel. Evet. 55.
Yalnız akşam oldu ona göre.
Gel hadi. Gidelim.
Neredesin?
Yukarı doğru çıktım.
Çok açıklayıcı. Neredesin işte be?
Ya yukarı doğru çıktık diyoruz ya. Arkadaşlar ben gözlük kullanıyorum.
İlla, illa bana teleport oluyorsun yani.
Evet söyleyelim.
Bak alttan kır. Alttan kır.
Ben gözlük kullanıyorum artık. Yazık lan bana. Benim arkamda da var mı ondan?
Anam elma varmış bende.
Benim arkamda niye yok?
Çünkü senin arkanda şey var. Onun nedir ismi?
Aa niye vurdun?
Vardı ya hani, pelerin var.
Pelerin.
Ondan.
Hadi oğlum biz bir yere gidelim, sığınalım.
Yer altına sığınalım.
Tabii. Hadi. Aa pembiş pembiş ağaçlar.
Hexxit kaç bölüm sürecek başkan?
Hua, 100 bölüm.
<laughs>
Aha buldum. Lan ben niye mallık yapıyorum? Lan çık. PvP'yi kapayamıyorsun değil mi sen? Tıt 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 tıt. Hadi lan gel bir yerlere gidelim. Bak nasıl bir şey yapacağız ya, gel bu da kesilmiyor. Bak şöyle bir şey yapacağız.
Gece çiçeği.
Ha, biz acilen tüy bulmamız lazım.
Tavuk mavuk al lan, bir şeyler al.
Gel gel.
Açız.
Ya şey yapacağız bak, bir kale bulalım. Tamam mı?
Ya o ilk bölümden
Kale ne? Yok yok kale. Yok lan ilk bölümden değil, oha.
yani ben de.
Şey yapacağız. Hep al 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 ağacın orada.
Yalnız örümcek sesleri geliyor.
Geber pislik, elimle öldüreceğim seni. Lan
Dur lan terbiyesiz herif.
şey yapacağız. Bak dur yemek yiyeyim.
Kasma.
Şöyle bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Tamam bir dur dur. Benimki de kasıyor ha. Anam zehirlenmeyelim. Heh gel. Aa, buradan geldik. Kalenin yanına bir ev yapacağız.
Biz de manyağız.
Yok lan, kalenin böyle tepelerde tepeler oluyor kalenin oralarda.
Ya gel şuraya küçük bir ev yapalım şimdilik de.
Ya yok bir şey olmaz, ölmeyiz, merak etme.
Yalnız senin canın dolmuyor.
Biliyorum. Neyse.
Bence bak. Bence ne yapalım biliyor musun? Küçük bir ev yapalım.
Yok yap.
Aşağı madene inelim. Evin aşağısında.
Ananı Creeper'ı.
Ya Creeper hoş.
Al sana bir.
Hop.
Çiu. Lan Allah. Uf. İki canım kaldı.
6 canım var. Yok 2 canım kalmış.
3.
Hadi gel küçük bir ev yapalım işte dediğimi yap.
Hayır. Ben ağaçlara bak. O ağaçlar çok değerli biliyor musun?
Yuh nasıl gittin oraya?
Skeleton.
Seni sade Survivor'da bir şey diyordun ya madendeyken.
Ya ne lan ismi o? Oğlum o şey boşluğa <laughs> denk geldi. Uf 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 uf. Çok güzel evlilik yer buldum. Anam düşeceğim düşeceğim. Gel lan. Çok güzel bir yer buldum.
Ben lag'dayım şu an. Al.
Ay düştüm. Lan bir can gel. Lan ben de mi lan?
Ya sana diyorum işte gel küçük bir ev yapalım Allah Allah.
Tamam buldum. Çok güzel bir yer buldum hatta.
Patlasana Creeper.
Lagdayım. I am the lag.
Öldün mü?
What? Your name? Öldü? Ya lagdayım ben. Lag'a gelmeyin. Git lag'a gel.
Eşyalarını topladım ben.
Allah düştüm. Bir şey.
Doğunca bana söyle yanıma çekeyim.
Doğdum. Ama çekme.
Peki.
Çek. Ama çekemezsin. Çektim mi? Çekemezsin ki.
Çekerim ki.
Çünkü çekemezsin. Lag'dayım.
Saçmalıyorum.
Ne oldu?
Saçmalıyorsun.
İyi, öldüm. Git itemlerimi al.
Şimdi senin item'ın bu vardı. Mezar taşı. Demir.
Mezar. Aa. Hadi sen çekene kadar ben de burada keşif yapayım.
Çektim ki seni şu an.
Ama lagdayım.
Hay lagına tüküreyim senin ya.
Ne? Duyamadım.
Lagına tüküreyim.
Niye lagıma tükürüyorum lan? Benim lagım çok değerli.
Şu an çok fazla sıkıcı oldu bölüme. Geldin mi?
Vallahi lagda izliyoruz da.
Bekle, yavaş yavaş gelirsin.
Creeper. Creeper'a kafa atacağım.
Yalnız benim harita çok değişik bir hal aldı ha.
Civ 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 civ. Slime ne demek biliyor musun?
Sümük.
Anam canım gitti. Oh çektim seni. Lan ne yaptı? Bu ne? Bu ne lan?
İşte
Lan ne vuruyor?
ben kaç saattir önce vurdum sana, sen şimdi bak hissedebiliyorsun.
Hı.
La oğlum gel beni dinle.
Ben işte biliyorum.
Gel şuraya küçük bir ev yapalım. Aşağı madene doğru inelim. Hiç meşale. Vurma lan.
Ne vurması lan? Lag'dayım lag.
Senin şu lagın ne zaman düzelecek? Vurma bak. Ölüyorum, vurma.
<laughs>
Vurma. Kılıçla vuracağım.
Vurmuyorum. Sen olduğun yerde böyle kılıcı yukarı doğru bakan bir adamsın.
Bir dakika vurmazsam ben.
Aa geldin. Geldi, geldin mi?
Vurma.
Aa geldin. <laughs> Tamam gel lan. Gel içeri gel.
Oraya mı yapacağız?
Geldim ben. Evet buraya yapalım. Ama sen ilk önce ağaç kesme. Kes, vazgeçtim. Benim baltalarım ne oldu? Hadi baltayı bıraktım. Kazmaları ver lan bari.
Al.
İnsarsız. Diğerini de ver.
Al.
Tamam şimdi iyi bak. Şimdi bana şey de ver.
Ay. Karanlık. Korktum. Ay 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 ay.
Odun da ver. Odun da ver bana. Odun da ver.
Korktum. Allah'ım kurtarın beni.
Gel.
Kurtarın beni.
Lan ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun? Bak canım şu an bitti bitecek. Bana bir de odunlar... Yağmur mu yağıyor?
Galiba.
Odunlarımı da ver bana.
Sanırım.
Odunlarımı ver.
Kısmen.
Odunlarımı ver.
Odunun yok bende.
Var lan bir sürü odun vardı ha.
Al. Al.
Ver, ver, ver. Oh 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 oh. Tamam.
Yalnız o şey tahta benim. Verir misin?
Ver. Tamam dur bekle, ben vereceğim tekrar sana.
Biz neyle meşale yapacağız? Burada yaratık var.
Bekle işte ben yapacağım. Ben yapacağım.
Nasıl yapacağız?
Bekle bana biraz da taş ver.
Taş mı?
Evet taş.
Önce toplayayım sonra veririm.
Dur.
Sen çık.
Dur bir dakika. Bana bir... Oha var bayağı ya. Bayağı işte. Hadi oho. Çuppa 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 Benim elindeki benim, sırtındaki benim kazmam. Sırtındaki benim kazmam.
Kazma değil o canım. Demir. Demir şey.
Kazma.
Kazma değil, kılıç.
Lan kazma var diyorum sırtında.
Can.
Lan kazmamı ver.
Mojang ekibine şikayette bulunacağım.
Lan kazmamı ver.
Ya ben de kazmanı verdim sana.
Hayır, taş kazmamı ver.
Verdim işte, bak yok.
Lan sırtına bir bakar mısın?
Vallahi yok bak. Kılıç.
Lan sırtında var lan.
Kılıç var, kılıç.
Sırtında var oğlum.
Ara.
Lan iki canım var bak söyleyeyim, ver şunu. Ver.
Bu benim kazmam, bu benim kazmam.
Hayır o benim. Arkanda benim kazmam var. Ya bak ciddi diyorum bak. Bir F5'e bakıp basıp arkana baksana.
Kankicim baktım bak. Bak izleyiciler de şahit.
Ha o kadar.
Arkadaşlar bakın. Burada kılıç yok mu? Var. Yorumlarınızı bekliyorum.
Bekleyin. Dur ben fotoğraf çekeceğim.
Ha, şu anda ay bak.
<laughs> Nasıl çekiyor lan?
Şu anda ay. F2.
Nasıl çekiyor? F2 ile mi çekiyor? Bastım, nereye kaydetti?
<laughs> Minecraft'ın screenshot diye bir şey var.
Nereye kaydetti?
Oraya kaydet.
O zaman Hexxit'in neresine kaydetti?
Tekkit dosyasında modlar var. Oraya kaydetti.
Adam profesör ya.
İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Kankicim biz meşale nasıl yapacağız? Sabah oldu mu ayrıca?
Ne ya? Ya olmasına gerek yok, ben yapacağım merak.
Aa, sabah olmuş.
Allah Allah ya.
Sabah olmuş. Yok bir ben yemek almaya gidiyorum.
Modpack, Modpack, Hexxit, başka neye basacağım? Mods mu? Nereye bas?
Screenshot yazıyor ya orada.
Ne?
Screenshot yazıyor bak.
Ha.
Orada.
Bekle, hangisiydi? Vereceğim sana.
Gündüz olmuş, ben gidiyorum. Burayı kaydedelim mi ev diye?
Bak. Yok.
Ben gidiyorum yemek toplamaya.
Bak. Şimdi göndereceğim sana fotoğrafı, iyi bak.
Tamam, ben de bunu editlerken göstereceğim size.
Kabul et.
Bakalım dur. Masa üstüne kaydet.
3 saniye kaldı. <laughs>
Bakalım neymiş. Nasıl olur?
Oldu mu bir şey? Ha. Ne oldu?
Ya şu sende var ya. Hani Firefox yazıyor. 15'te 20 yazıyor ya.
Hı.
O sende niye net, bende net değil?
Bilmiyorum.
Evet, göstereceğim size. Bende kılıç olarak gözüküyor. Neyse devam edelim.
Hadi gel. Oğlum bana yemek verin ya. Ben açım ya.
Ben de yemek toplamaya gidiyorum zaten.
Git topla gel, ben buradayım. İşaretledin değil mi?
Hayır.
Niye?
İşaretleme dedin çünkü.
Yo, ben işaretledim. Öyle bir şey hatırlamıyorum. Ben işaret.
Tamam, işaretliyorumdur.
Niye işaretliyorsun?
Evet.
Ben işaretlemedim mi?
Seni döverim bak.
Anam bir canım gidecek mi? Gitmedi. Neyse. Anam adamdı. Neyse ben buraları bir düzleyeyim. Bu ne kirlilik lan?
Sen önce meşale yap.
Tamam. Merak etme. Bal dudaklı. <laughs>
Şu an oyunun sesini kaydediyor mu bilmiyorum. İnşallah kaydediyordur.
Baktık ya.
Giderken de ağaç da toplayayım.
Topla. Topla ama çevirme.
Çevirmeyeceğim zaten.
Ben o ağaçlarla...
Yalnız kankicim, seni şu an bir şey söylemek istiyorum. Envantere gelip X'e bastın mı enchant açılıyor. Bilgin olsun.
Ha. Şimdi şu şeye toprağa basabiliyor muyuz? X'e basıyorum, olmuyor.
Envanterini aç.
Açtım.
X'e bas.
Bastım.
Olmadı mı?
Olmadı.
Ben de oldu.
Sen hile var sende.
Vallahi yok, Allah. Allah cezamı vermesin ki.
Verse zaten. Oğlum ben yine lag'dayım ya.
Niye oyundan? Oyundan çıktın niye?
Niye lag'a giriyorum ya? Kim?
Sen oyundan çıktın.
Yo. Öyle bir şey yok.
Şu
Kim dedi lan onu?
ben.
Anam dondum. Dondum.
Ayrıca arkadaşlar bu enchant olayını hileden saymıyoruz.
Attı lan beni.
Atmadı sen. Bağlantıdan dolayı kesti. Ay kule gibi bir şey buldum.
Evet. Kas, oraya point at.
Yok be değilmiş.
Bir dakika. Bir dakika. Doğrudan bağlan. Sunucuya katıl. Giriş işlemleri yapılıyor. Gözlükle kulağa takınca deli etti.
At. Tavuk. Sen girince bir kastı biliyor musun? Böyle yer yerinden oynadı. Yusuf girdi.
İşte ben geldim.
Yusuf girdi yaşasın. Ocak mocak yap geliyorum ha.
Ne?
Ocak mocak yap.
Bak yapamıyorum. Lagdayım. Lagdayım.
Ya her şeyi ben mi yapacağım yani?
Ne yaptın lan? Anam telefon da laga girdi.
Aa elma geldi o.
Ne yaptın lan?
Ben bir şey yapmadım.
Ha değil mi? Al bozdum. Oğlum bunu yapmaktan pıhtım ya.
İlk bölümden fail yani. Yalnız o senin ses gitti var ya.
Serin sesle. <laughs> Gider lan tabi. Sıkıntı sende dedim. Ben hiçbir şeyle oynamadım.
Şey var ya dün aha koyun.
Dın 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 dın. Oğlum ben lagdayım ya. Ben niye lag var? Ben ya istiyorum. Lag istemiyorum. Aga.
Server sen kursaydın.
Niye kuruyorum ben?
Hani sen de belki lag olmaz da anladın.
Ha belki. Belki olmaz. <laughs>
Kankacığım şimdi sen de 1.5.2'de sen de 1.5.2'de lag oluyor.
Ben dolanıyorum Allah.
Ben de 1.7.2'de lag oluyor.
Aha ne buldum tahmin et.
Hayır.
Hii. Uf çok tatlı. Ana yine la ben oynamıyorum ya. Atıyor lan bu beni.
Ne oldu lan? Bağlantı çok zayıf o yüzden.
İyi tamam ben biraz Zekend Online'da takılayım.
Ya saçmalama, videodayız.
E oğlum girmiyor ki bu.
Ya bir daha gir.
Ne bir daha giriyor. Yine atıyor. Bir daha giriyorum. Yine atıyor.
Skype'te kameranı kapat o zaman.
Niye?
Çünkü görüntü için de internet gerekiyor biliyorsun.
Ama çok yakışıklıyım değil mi?
Çok.
Oğlum gözlükleri <laughs> çıkarayım mı ne yapıyorum? Ama deliler çıkarma. <laughs> He.
Ama seni şu an videodakiler görmüyor yani. Çıkarsan da çıkarmasan da bir şey değişmez.
Oğlum adamlar dedi çıkar. Ay çıkartma bilgisayar başına.
Kim?
Doktorlar. Oğlum haritadaki kendim var ya.
Ha.
Böyle uçuyorum ha. Uuu. Tekrar çıkacağım. Deliyiz biz deli.
Kapattım mı kamerayı?
Kaç saattir giremiyor. Kaç.
Şu an
Beni oğlum. Sus lan.
birazdan oyundan atılacaksın.
Sus lan. Daha <laughs> girmedim bile lan.
Girdin şu an. Öyle yazıyor.
Girdim mi?
Girdin.
Aa girmişim.
Aha kömür, vallahi kömür. Allah cezanı. <laughs>
Ya oğlum bak. Aa, bura ne lan? Nerelerde doğdum ben? Anam kurtarın beni.
Ben de hiç düzgün çalışmıyor o zaman.
Yok lan çok düzgün çalışıyor da.
Hayır bende.
Lan oğlum bu ne lan? Kurtar beni, TP at lan bana.
Niye?
Ay ruhum daraldı. Anam nefessiz kalıyorum. Ay bir daral geldi. Daraldım lan bir. Oh, ölüyorum. Öldüm ben şu an.
İleride köy var. Köy gibi bir şey var. Değişik bir şey var.
Git sen, hazır ben videoda değilim ya. Legend Online'dayım şu an.
Ya Yusuf be.
Oğlum lagda oraya buraya takılacağım ama böyle daha zevkli.
Kılıcım da kırıldı.
Hadi oğlum yeter la, kaç saat oldu?
Çektim seni de. Şu an lagdasın.
Evet. Tamam lan, bitirek mi bölümü?
Olur bitiririz, fark etmez benim için.
Bitirelim bitirelim. Deneme kulesi mi atsam?
Hadi be kırılmaz. Yalnız yarı
Lan oğlum bağırma ya. Kulağım ağrıyor, gözüm ağrıyor.
Bundan sonra ne yapalım biliyor musun?
Kıçım ağrıyor, her yerim ağrıyor benim ya.
Şu Galactic Craft çekelim hadi. Kapat videoyu.
Hayır.
Kapatıyorum.
Hayır.
Kapat.
Tamam. Dur lan, ben gelmeden olmaz, kapanmaz o video. Yine biz böyle bakacağız. Ondan sonra hello diyeceğiz. Bye bye diyeceğiz, bitecek. Anca öyle.
Şu an senin iki kalbin var.
Ay. Ah, hiçbir şey. Ben daha yeni girdim. Ha. Kırdım. Düşmedi. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Sen montaj yapıyorken de o şeyleri göster.
Öyle yapacağım.
Göster yoksa dayağımı yersin. Ersin versin dayağımı yersin.
Aa, bende iki tane çampa varmış, çapa varmış. Kazma varmış.
Ha?
Kazma iki tane varmış.
Ne?
İki tane kazma varmış bende.
Duyamadım.
İki tane kazma varmış bende.
Ha. Tabii canım. Tabii. Sen de zaten göremedin o iki taneyi.
Gözümden kaçmış.
Sen de mi Brutus? Sen de mi? Bunu bana sen de mi yapacaktın? Ha. Loş savaşlarına girebiliyor.
Hadi gelmedin mi?
Gelmiyorum.
Hadi videoyu bitireceğim hadi.
Küstüm. Oğlum ben lagdayım ya. Sen gel yanıma.
Şu an benim yanımdasın sen.
Tamam hadi bitirelim, böyle bitirelim ya.
Ama şu an yan bakıyorsun sen.
Ha, yan bak arada. Neyse bitir lan bitir. Yan bakabilirim, sen de yan dönersin.
Evet arkadaşlar, Minecraft Hexxit'in birinci bölümünde
Aa diyor ki yapışkanlık.
bir sus bir sus. Minecraft Hexxit'in birinci bölümünün sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Ben lagdayım.
Hoşça kalın.
Ben lagdayım.
Esen kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Sus lan, ben bitiriş yapacağım. Bay bay. Bitti mi?